Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Ya eyyühel insan inneke kâdihun ilâ rabbike kedhan femulâkîhi. Ne demektir? Ey insan! Sen Rabbinin cemalına kavuşmak, Rabbine yakın olmak, Rabbine ermek, Rabbine vasıl olmak için çalışırsan muhakkak ona kavuşursun. Ona vasıl olursun. Ya eyyühel insan inneke kâdihun ilâ rabbike kerhan femulâkîhi. Sen ölünceye kadar Rabbini zikredersen ve namazını kılarsan, çok namaz kılar, çok zikrullah yaparsan, ölünceye kadar da böyle çalışırsan, Rabbine kavuşmak dilersen, kavuşursun. İnşallahü Teala. Öyleyse kardeşim, bizim maksedimiz, muradımız bu ki, biz kalplerimizi temizleyip, kendi nefsimizin asabiyetinden, asılığından kurtulup, Cenab-ı Hakk'ın rızası olan yola sokup, nefsin havası olan yollardan çekip, akıllı, uslu, kamil, ağırbaşlı, düşünceli adam olmak, kalbi nurlu, yüzü nurlu, kendi ağır uslu adam olmak, kamil insan olmak. Ne mal iledir, ne sal iledir, begim kululuk kemal iledir. İnsan ne mal ile büyük adam olur, ne yaşlı olmayla büyük adam olur. Kimde kemal varsa o büyük olur, o büyüktür. İyilik kemaldadır. İnsanın da kemal bulması var. İnsanı kemal bulduran ibadettir. Allah'ın zikri ve namazdır. İşte kad eflaha men tezekkâ ve zekere esme rabbihi fesallâ. Her kim ki iflah oldu, yemin ederim demektir. Kad yemindir. Kad yemin ederim. Eflaha iflah oldu. Men tezekkâ, her kim nefsini tezkiye ettiyse iflah oldu. Senin nefsinden büyük düşmanın yok.
Seni Allah'ından mahrum eden nefsindir. Allah'a kavuşmaktan geri koyan nefsindir. Nefsinin arzusu, şehvetin arzusu, ahlaksızlığın, kötülüğündür. Seni Allah'a yakın eden güzel ahlak, güzel ibadet, Allahu Teala'yı güzel zikretmek. Bunlar insanı Allah'a çeker, Allah'a götürür. Ha, sen eğer hakkıyla Allahu Teala'yı kavuşmak istiyorsan, güzel bu itikattan, bu imandan, bu ibadetten, bu dediklerinden ayrılmayıp çalışırsan, muhakkak ve muhakkak Allahu Teala vaat ediyor, sen kavuşursun diyor. Bu ayeti kerimedir. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel insan, ey insan, inneke kâdihun ilâ rabbike kerhan femulâkîhi. Sen Rabbine hakkıyla ibadette devamlı olursan Rabbine kavuşursun. Bazıları de var ki Allah etmesin, insanı bu vuslat yolundan, Allah'a kavuşmak yolundan geri koyarlar. Akılları yetmez. Aynanın içine düştüğü gibi senin de kalbin temizlenirse, tecelli ilahiye senin kalbine iner. Yoksa Allahü Teala'ya gitmek, gelmek, uzaklaşmak, varmak, almak, gelmek yok. Bizim günahımız, bizim aradaki olan kendi nefsimizin havası perde oluyor. Bu perdeler aradan kalktı mıydı? Pencereden perdeyi kaldırdın mıydı güneş içeriye düşer. Onun gibi Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine sen kalbini tasfiye edebilirsen, kalbini tezkiye edebilirsen, kalbini nurlandırabilirsen, artık Allahu Teala'nın esrar-ı ilahiyesi senin kalbine iner. Senin kendi derununda kendine kendin söyler olursun. Kendinden kendine söylenir olursun. Rabbini şeksiz şüphesiz bilirsin, Rabbini şeksiz şüphesiz anlarsın. Arif olursun. Öyleyse Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine biz Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine bu ibadet, bu taatle çalışıp ona vasıl olmak, onu bulmak, onu aramak için kendi nefsimizin ıslahına çalışmalıyız. Ha, Allah muinimiz olsun da bunu da ibadet yapar kardeş. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu hususta çok şeyler buyurmuş.
Bismillahirrahmanirrahim. Femen kâne yercû likâe rabbihi. Femen kâne yercû likâe rabbihi. Her kim ki Rabbisinin likasına rücu eder. Lika kavuşmaktır. Ona rücu etmek isterse, Rabbisinin likasına rücu ederse, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, o kimse ameli salih işlesin. Daha ne desin bize kardeşim? Sen bana kavuşmak istersen ameli salih işle. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbisine ibadet ederken kimseyi ona şerik tutmasın. Başkasını ortak etmesin Rabbisinin ibadetine. İbadet sırf Allah'a olur. Ama Allah için sevdiğini seversin. Allah'ın sevdiklerini seversin. Bunu yanlış bilenler yanlış söylerler. Sen bir adamı şeyhtir, meşayihtir, alimdir, ulemadır diye seviyorsun. Bu Allah'ın ibadetine Allah'a şerik oluyor. Allah'tan başkasına şey etmek diyor, yoktur diyor, bak diyor. Ha, ve la yüşrik bi ibadeti Rabbi. İbadetteyken onu katmayacaksın. Onu Allah için seveceksin. Sen senin gibi bir adamı niçin seviyorsun? Allah için seviyorsun. Allah için ona muhabbet ediyorsun. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor. Her kim nefsini tezkiye ettiyse, nefsini zekavete, imana, ihlasa, güzel ahlaka yetiştirebildiyse, o kimse iflah oldu. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Her kim ki bunun hilafı olarak nefsinin arzusunun arkasına düşerse, o kimse büyük zarar, büyük ziyana uğradı. Öyleyse bizim çalıştığımız tezkiye-i nefis, tasfiye-i kalptir. Tezkiye-i nefis, insan neyle olurmuş? Gene bir ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim diyor ki: Kad eflaha men tezekka ve zekere esme rabbihi fesalla. Kad eflaha men tezekka.
Yani her kim ki nefsini tezkiye etmenin için çalışır, nefsini tezkiye ederse o kimse iflah olur. Peki bu neyle olur diyeceksin. Biz diyecek ki ya Rabbi neyle olur bu? Ve zekere esme rabbihi fesalla. Rabbisinin ismini çok zikreder ve namazında kılar. İşte o kimse nefsini tezkiye edebilir. Başka türlü olmaz. İnsan zikrullahı namaz gibi, namazdan daha üstün bilmedikçe nefsini tezkiye edemez. Kalbi yıkayan, yuyan zikrullah'tır. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri öteki ayeti kerimede diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel insan, ey insan, inneke kâdihun ilâ rabbike kedhan femulâkîhi. Sen ölünceye kadar devamlı olarak Rabbinin ibadet ve taatinde zikriyle, namazıyla çalışırsan ona kavuşursun diyor. Femülâkîhi, mülâkî olursun. Bir yerinde diyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ اَنْ يُوصَلَ بِهِ. Şol münkir münafıklar var ki Allah'a vuslat yolunu, Allah'a kavuşmak yolunu keserler. Allahu Teala Hazretleri halbuki onunla vasıl olmak yolunu emretmiş. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. O ahdi misakı bozduktan sonra وَيَقْطَعُونَ مَا اَمَرَ اللّٰهِ, Allah'ın emrini kat ederler. Nedir o? En yusara bihi. Onunla hakka vasıl olacak yolu keserler. Öyle değil derler, şöyle değil derler, böyle değil derler. Seni hakka mülaki olmaktan geri koyarlar. İşte insan bu mülakat neyledir? Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine tekrarlıyorum şimdi. İnsan kendi deruninde, kendi sirrinde bulur. Hakka mülakatı kendi deruninde, kendi sirrinde bulur. Hakka vasıl olmak zannediyorlar. Hak başka yerde. Allah-u Teala kendilerle gidip vasıl olmak. Öyle değil. Bu zahirdeki vasıl olmak gibi değil. O senin Rabbin senin kalbine tecelli eder.
Allahü Teala'dan aşikar bir şey yok. Gizli aşikar hepsi onun varlığı. Fakat bizde perde var. Şu pencereye perdeyi çekersen güneş girmiyor içeriye. Perde kalktı mıydı işte güneş girer ama güneş her zaman her yerde hazır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin esrar-ı ilahiyesi öyledir. Biz kalbimizden, maneviyatımızdan, ibadet ve taatle, amel-i salihle kalbimizdeki olan perdeleri kaldırabilirsek, o bizim kalbimize tecelli eder. Biz kendimizde buluruz. Kendimizden kendimize söylenir. Kendimiz kendimizden ona söyleriz. Hakka vasıl olmak böyledir. Esrar-ı ilahiye, tecelli ilahiye böyledir. Demin dedim ya, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki, "Hemen kâne yercû likâe rabbihi." Her kim ki Rabbisinin likasına, yani mülaki olmak, kavuşmak isterse, "Hemen kâne yercû likâe rabbihi felya'mel amelen sâliha." O kimse ameli salih işlesin. Ameli salih işlerse o Rabbisine mülaki olur. Rabbisine kavuşur. Kur'an-ı Kerim'de nice böyle ayetler var ki ben kuluma kalbinin şah damarından yakınım diyor. Sen neden bilemiyorsun? Ben neden bilemiyorum? İşte bizim kalbimizde perde var. Perdeler açılmamış. Açılsa o güneşin şu suyun içine düştüğü gibi kalbimize düşer. Aynanın üstünü perdelersen girmez içine. Perdeyi kaldır üstünden aynanın içine düşer. Bu kalp bir aynaya benzer. Cenab-ı Halik Teala Hazretleri bu hususta neler söylüyor, neler, neler. Ah, adam gerek ki o Kur'an-ı Azimüşşan'ın dediğini hakkıyla anlasın. Hemen yüzünden bir dışından toparlayıp savuşuyorlar. Derinine dalamıyorlar. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyurur ki, Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Şol kimseler ki onlar inkara başlamışlar, küfre başlamışlar. Onları korkutsan da korkutmasan da ne etsen de onlara fayda etmez. Biz diyecek ki ya Rabbi bunun sebebi ne öyleyse? Sen bunları böyle mi yarattın?
Hı? Onu bilmeyenler öyle zanneder işte bu ayet okuyan. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Sen onları korkutsan da korkutmasan da haber etsen de etmesen de onlar iman etmezler diyor. Bir diyecek ya Rabbi neden iman etmiyorlar? O zaman ne diyor bak? Anla diyor sebebini, bizim soracağımızı biliyor. Hatemallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim gışâvetun ve lehum azâbun azîm. Onların kalplerini Allah kara mühürle mühürlemiştir. Kulaklarında. Onların günahları, onların yaptıkları tuğyan, isyan, zalimlik kendilerini kaplamış. Ve lehum azâbun azîm. Onlar için şiddetli azap var. Peki ya Rabbi öyleyse bunlar bu azaba müstehak mıydılar? Ne oldular? Sen evvelinden bunlara azaplık mı yarattın? Ne oldun diyecek. Sonradan sebeplerini söyleyecek bak. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimü'minîn. Nas'ta bir kimseler var ki onlar derler ki biz de Allah'a iman ettik, biz de Müslümanık, biz de müminik derler. Yani Allah'a ibadet yolunda görünürler, Müslümanlık yolunda görünürler. Ve mâ hum bimü'minin. Onlar mümin değil diyor. Ya ağzıyla söylüyor. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah. Allah'a iman ettik diyor. Ve bil yevmil âhir, ahirete de iman ettik diyor. Ya Rabbi sen diyorsun ki peki ben Allah'a iman ettim, ahirete iman ettim diye mümindir diyorsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Biz ne diyelim şimdi buna? Ha, onun sebebini söyleyeyim şimdi. Onların hınzırlığı var onların. Geride hınzırlığı var. Diyor ki يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Onlar müminlere de hile desise duvara düşünüyorlar. Allah'a da desise duvara düşünüyorlar. Allah'a da hile desise siyaset geçirmek istiyorlar. Müminlere de. Müminleri görünce müminim diye aldatır, arkasından ne şeytanlıklar yapar. Ne hınzırlıklar yapar. Allah'a karşı camilere gider, namaz kılar, ibadet ediyorum der. Geriden de müminlerin aleyhine, Müslümanların aleyhine neler yapar? Nerede bir hakiki bir mümin varsa onun aleyhine düşman olur.
De ben buna verir miyim diyor. Yuhadi'ûnallâhe. Onlar Allah'a hud'a yaparlar. Hud'a demek hila, desise, dubara. Peygamberimiz buyurmuş ki el harbu hud'atun. Harp hile hud'adan ibarettir. Hud'a demek karşısındakini aldatmak. Onlar Allah'ı da aldatmaya çalışıyor, müminleri de aldatmaya çalışıyor. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. Bu kara mühürlen kalplerinin mühürlenmesi, kulaklarının mühürlenmesi işte bundan. Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum. Onlar kimseyi kandıramaz, kimseyi aldatamaz. Kendileri aldanıyor, kendileri düşüyor. Onların kazdıkları kuyuya kendileri düşer. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Onların kendilerinin haberi olmaz. Onlar Allah'ı da aldattım sanar, müminleri de aldattım sanar. Onların daha nesi var? Bunun hepsinin başı şu. Fî kulûbihim marazun. Onların kalplerinde maraz var. Kibir var, ücüp var, riya var, hasetlik var, müfsitlik var, gadap var. Dünya sevgisi dolu, nefsin arzusu, havası hepsi dolu kalbinde. Fî kulûbihim marazun. Onların kalplerinde maraz var. O marazdandır bu. Şurada bir Müslüman Müslümanlık yapıyor, ilerliyor. Bir hoca, bir şeyh, bir derviş, bir meşayih. Sana ne yapıyor o? Onun aleyhine düşer bu sefer, kendi halini bırakır. Acaba Allah benden razı mı değil mi deyip kendi kendinin halini araştırmaz. Gider onun halini araştırır. Fî kulûbihim maraz. İşte bir maraz olmuş kendine. O hasetlik marazıdır. Fezâdehumullâhu meraza. Allah da mahsus inadına onların marazını daha artırır. Fezâdehumullâhu meradan ve lehum azâbun elîmun bimâ kânû yeksibûn. Ha, onlar için şiddetli azab-ı elim vardır. Bunun sebebi de bu azap onlar için hazırlanmamıştır. Bimâ kânû yeksibûn. Yalancılık yaptıklarının için. Bu yalancılık, desise, dubara, kandırıcılık, dolandırıcılık yaptıklarının için. Doğrudan doğruya kendi halini, kendi nefsini tezkiye, demin ki dediğim gibi. Kad eflaha men zekkâha, her kim nefsini tezkiye etti, iflah oldu. Sen nefsini tezkiye etmeye çalışsana. Senin neye gerek el, ötekisi, berikisi, şunu bunu hasetleyip, onun bunun aleyhinde söylemek, şunu bilmem, şu şöyle ibadet etti, bu böyle. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, اِنَّ الَّذ۪ينَ اَجْرَمُوا, o mücrimler var ki diyor, Müminlere gülerler, istihza ederler Müslümanları. Minellezine amenu yelhakun. Müminlere, iman edenlere gülerler. O mücrimler. Kendi kendinin cürmünü bilmez. Kendi kendinin halına düşmez. Ötekinin yaptığı ibadeti iyidir, kötüdür, iyi değildir, yaptı, yapamadı, bilmem ne etti, bu doğrudur, doğru değildir. Onun aleyhine düşer. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki, bunlar diyor sanki öyle öyle düşerler ki, ben kendilerini onların arkasına takipçi halk etmişim sanki diyor. Kendilerine sanki selahiyet vermişim de, bunları takip edin, bunlar ibadetini güzel yapıyor mu, yapamıyor mu diye. Kendilerine bir emir, izin verilmiş de, onun için onların arkasına düşmüş gibi takip ederler diyor. Gördükleri yerde onlara alay ederler, gülerler, istihza ederler, söylerler, söz söylerler. Halbuki yarın cennette vardıkları zamanda Müslümanlar onların kafirlerin, o mücrimlerin, o münkirlerin, o münafıkların, fasıkların çektikleri cezayı görünce müminler de kendilerine gülecektir diyor. Allah muinimiz olsun da Cenab-ı Hak bizi bu gibi hallardan kurtarsın. Kibir, ücüp, riya, buhul, haset, kin, adavet, bu gibilerden, dünya sevgisi, bu gibilerden Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.